Aziz Nesin'in efsane karakteri İbraam Zübükzade gerçekte kim? Merak etmeyin. Bu videoda Zübüklük içimizde. Aslında hepimiz biraz Zübüğüz. Zübük kim herkes biliyor gibi sıkıldığınız boş muhabbetler yok. Aziz Nesin bu karakteri nasıl yarattı? Zübük'e ilham veren siyasetçi kim? Filmde Gülören olarak adlandırılan Zübük'ün yaşadığı şehir neresi? Atatürk bu şehir hakkında neler söyledi? Aziz Nesin kimin hakkında yanıldığını ve aslında Zübük'ün o olduğunu iddia etti. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde bütün bu soruların cevabını almış olacaksınız. Son yıllarda televizyonda göremesek de Zübük sinemamızda klasikleşmiş bir komedi filmi. Kartal Tibet'in yönettiği film on bir Eylül bin dokuz yüz seksen günü on iki Eylül darbesinden tam bir gün önce vizyona giriyor. Romandaki pek çok detay filmde sinemaya uyarlamak için değiştiriliyor. Zübük'ün bıyığı Erbakan'a benzetiliyor, fötür şapkası ve şapkayı da alıp gitme detayları da Demirel'e benzetmek için ekleniyor. Bir de Özal'ın iki telefonla verdiği poza benzeyen bir poz var. Fakat film Özal'ın siyaset sahnesine çıkmasından çok daha önce çekildiği için muhtemelen film Özal'dan esinlenmiyor ama Özal farkında olmadan olabilir, Zübük'ün verdiği pozun aynısını vererek bir Zübük pozu vermiş oluyor. Zübük isminin türetildiği Zeybekzade lakabı da romanın yazıldığı bin dokuz yüz elli yıllardan ötürü Adnan Menderes'in memleketi Aydın'a ithafen belirlenmiş bir isim. Ama hikayenin orijinali filmden farklı. Aziz Nesin ellili yıllarda çalıştığı gazete için bir yazı dizisi hazırlamaya başlıyor. Bu yazıları hazırlamak için de bir yurt gezisine çıkıyor. Anadolu'nun pek çok yerini bu seyahatte dolaşıyor. Zübük romanına kaynak olan fikirler de ilk defa burada filizleniyor. Mum Hala isimli hatıra kitabında bu konuyu kendisi şöyle anlatıyor. Vatan Gazetesi benden bir mizah romanı isteyince yine böyle yapacaktım. Romanın adı Vilayetlik İstiyoruz'du. elli dokuzdaki yurt gezisinde kafama takılmıştı bu konu. Ekonomik planda başarısız D P iktidarı oy avlamak için türlü yollara girişmişti. Bunlardan biri de ilçeleri vilayet yapmak vaadiydi. Aziz Nesin bu seyahatte dediğini de yapıyor. Seyahatte gördüklerine dayanan bir roman yazıyor. Yine Mumhala kitabında sanırım adını Kanı Gölgesindeki İt koyduğum roman iyi gidecek. İyi bir roman olacak diyerek romanın ismini de belirtiyor. Romandaki olaylar ellili yıllarda geçiyor. Hadiseler ve Zübük karakteri de Demokrat Parti döneminin havasını taşıyor ve o dönemin politik iklimine uygun bir anlatı var. Peki Zübük'ün memleketi Gülören neresi? Filmi izleyenler altmış sekiz plakalı araçlardan Gülören'in Aksaray olduğunu düşünmüş olabilir. Ama o tarihlerde altmış yedi vilayet olduğu için altmış sekiz özellikle seçilmiş. Kimseyi incitmeyelim diye. Romanla birlikte Aziz Nesin'in seyahatini anlattığı Yurt Gezileri kitabına baktığımızda romanın ilham kaynağına dair bazı ipuçları yakalayabiliyoruz. Romanda Gülören için şu ifadeyi görüyoruz. Otellerden birinin adına neden turistik eklenmiş diye şaşma. Çünkü içinde kaç yıl yaşayacağımı bilmediğim bu ilçe Türkiye-İran transit yolu üzerinde. Zübük'ün hikayesinin hangi şehirde ortaya çıktığından Aziz Nesin'in şu cümlesiyle emin oluyoruz. Birçok atasözü topladım. Ama bunların en güzelini Su şehrinde duydum. Bakınız ne güzel. İt Kağnı gölgesinde yürümüş de kendi gölgem sanmış.
İşte bir tümce içine sıkıştırılmış bir kitap dolusu gerçek. Bu sözü Suşehirliler bir politikacı için söylüyorlar. Bu politikacı konuştu mu mangalda kül bırakmazmış. Sözünün en küçüğü D P'nin en büyüğü olurmuş. Örneğin Adnan Menderes için bizim Adnan diye konuşurmuş. Şu bizim Koraltan. Suşehri'nin kitapta bahsedilen Gülören gibi İran transit yolu olduğunu da düşünürsek bu cümlelerden sonra Gülören'in Suşehri olduğundan iyice emin oluyoruz. Gülören Suşehri ama peki Zübük kim? Karakter kimden esinleniyor? Aziz Nesin Suşehri'nde yazdığı yazılarda doğrudan kimsenin ismini vermiyor. İt Kağan'ı gölgesinde yürümüş, kendi gölgem sanmış başlıklı yazı yayınlandıktan sonra bir politikacı tekzip yayınlatıyor. Tekzip yazısında Aziz Nesin'in daha önce isim vermediği yazıyı üstüne alınarak içinde Nesin'e yönelik ağır hakaretlerde bulunan bir metin gönderiyor. Aziz Nesin bu meseleden şöyle bahsediyor. Suşehri'ne gitmiştim. Orası içinde beş yazı yazmıştım. Elbet kendi görüşüme göre. Suşehri'nde bir politikacı tipi anlattılar. Çok ilginç bir tip. Onun için anlatılanları yalnız muhaliflerden duymadık. Kendi parti arkadaşları da öyle anlatıyorlardı. Bu adamın yaptığı işler bir gülmece romanı konusu. Kimdi bilmem. Görmedim, tanışmadım. Adını bile bilmiyorum. İlginç olan onun adı, sanı, kimliği değil, yaptığı işlerdi. Bunların yazılıp duyurulmasını yararlı gördüm, yazdım. Haydi, savcılık eliyle bir yalanlama. Bu nasıl yalanlama? Biz yazmışız da ad vermemişiz. Kimlik, kişilik göstermemişiz. Yer, zaman bildirmemişiz. Neyi yalanlıyorsun? Yalanlamada bir eski Demokrat Parti milletvekili olan Abdurrahman Doğruyol, o yazıda anlattıklarım var ya diyor. İşte o işleri yapan benim. Ne diyelim? Bizim bir şey dediğimiz yok. Kendisi diyor. Zübük karakterinin ana referans noktasının Demokrat Parti mensubu Abdurrahman Doğruyol olduğunu burada fark ediyoruz. Peki kim bu Abdurrahman Doğruyol? Önce Suşehri'nde Demokrat Parti'den belediye başkanı seçiliyor. Daha sonra elli dört genel seçimlerinde Sivas milletvekili olarak meclise giriyor. elli yedi seçimlerinde de tekrar seçilmek istese de başaramıyor. bin dokuz yüz altmış üç ve altmış sekiz yıllarında iki dönem üst üste tekrar Suşehri Belediye Başkanlığı'nı kazanıyor. yetmiş üç yılında kendi isteğiyle siyaseti bırakıp emekli oluyor. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz seksen iki yılında vefat ediyor. Doğru Yol'un Wikipedia sayfasında dedesi Hacı Celal Doğruyol'un da Suşehri Belediye Başkanlığı yaptığı bilgisine erişiyoruz. Eğer bu bilgi doğruysa Doğru Yol romanda anlatılanın aksine Suşehri'nin yerlisi ve şehrin önde gelenlerinden birisi. Kendisi hakkında resmi meclis kayıtlarında bin dokuz yüz yirmi bir doğumlu olup ticaret ve ziraatle uğraştığına dair bir bilgi var. Ayrıca Suşehri Türk Hava Kurumu ve Kızılay Şube Başkanı sıfatına da sahip. Gerçekten sağcı politikacı olmak için çok uygun bir isme ve bıyığa sahip. Ancak Aziz Nesin bir isimden daha bahsediyor ve şöyle söylüyor. Aslında Zübük Doğru Yol değil başkası mı? Peki kim bu isim? Aziz Nesin seksen yedi yılında Doğru Yol'un Zübük olduğu iddialarından sonra şöyle bir yazı yazıyor.
Asıl Zübük bana Abdurrahman Doğruyol'u Zübük olarak anlatan Avukat Vahit Bozat. Abdurrahman Doğruyol hiç olmazsa partiden partiye transfer olmadı. Hep Demokrat Parti ve onun devamı olan A P'li kaldı. Asıl Zübük Vahit Bozat'tı. Mecliste C H P'nin en atağıyken A P'ye geçip A P'nin havhavcısı olmuş. Para oyunlarını falan anlattılar. Şimdi İstanbul'da notermiş. Çok merak ediyorum bir gidip görsem. Vahit Bozatlı dediğimiz kişi romanda ve filmde Avukat Burhan karakteriyle anlatılan kişi. Kendisini meşhur okul mu cami mi sahnesiyle hatırlıyoruz. Uzun süre aktif siyaset yaptıktan sonra Vahit Bozatlı emekli oluyor. doksan dokuz yılında Demokrasimizdeki Virüs isimli bir kitap yazıyor. Aziz Nesin, Zübük'ün kim olduğuyla alakalı iddialara yine aynı yılda şöyle bir cevap veriyor. Zübük'ün süreyi olarak bir roman daha yazmak istiyorum. İkinci Zübük'ü yazarsam başına bir ön söz yazıp Zübük romanının nasıl oluştuğunu yazmalıyım. Aslında romanda salt Abdurrahman Doğruyol anlatılmış değil ki. Bütün o Sivas, Zara, Suşehri, Tokat bölgelerinin Zübük'ünü anlattım. O tip bir kompozisyondur. Sanat gerçeği budur. Kısacası Zübük söylencesi Zübük romanını çok aştı. Romandaki Zübük'ün Abdurrahman Doğruyol sanılmasının nedeni, roman Akşam Gazetesi'nde tefrika edilirken o ben değilim yolu yalanlama göndermesidir Abdurrahman Doğruyol'un. İkinci Zübük'te Vahit Bozatlı'yı anlatmalıyım. Evet, Aziz Nesin her ne kadar doğru yoldan esinlenmiş olsa da kendisi de aslında Zübük karakterini kendisi anlatan Bozatlı'nın gerçek Zübük olduğunu düşünüyor. Aradan geçen yirmi dokuz yılda Zübükler yer değiştirmiş anlayacağınız. Tabii ki burada Abdurrahman Doğruyol'un Zübük'ün ana esin kaynağı olduğunu anlayabiliyoruz. Fakat ne olursa olsun Zübüklüğün yükünü tek bir kişiye veya tek bir şehre yıkmak haksızlık olur. Sadece Abdurrahman Doğruyol değil, Aziz Nesin o seyahatte gördüğü bütün siyasetçiler, bütün şehirler veya sadece seyahatte değil, o dönem Türkiye'de gördüğü pek çok olay Zübük'ü besliyor. En sonunda bu tip ortaya çıkıyor. Videomu Suşehri Belediyesi internet sitesinden bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Belediyenin sitesinde belirtildiğine göre Suşehri, Atatürk'ün alternatif kariyer planında da kendisine yer bulmuş. Atatürk'ün sözünde şöyle söylediği iddia ediliyor. Reisi Cumhur olmasaydım Yalova'da ya da Suşehri'nde belediye reisi olmak isterdim. Mustafa Kemal Atatürk.